Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sunny T V'de, yani Sunny Televizyon'un modellerinde anten girişi nerede bulunur, anten girişi e, hangi kısımda yer alır ve anten kablosunu nasıl bağlayabilir, takabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı siz değerli takipçilerimize gerçekleştirelim. Sunny uydu cihazında kanal ekleme ya da kanal arama işlemi yapmak için manuel ya da otomatik kanal araması yaparak kanallarınızı güncelleyebilirsiniz. Bu işlem için anten kablosu takmanız gerekiyor. Sunny televizyonda anten girişi televizyon arka kısmında bulunur. Televizyon arka kısmındaki bu giriş için bulmak için televizyonun arkasındaki yuvarlak oval kısmında bir boşluk göreceksiniz. Ucunda sivri bir e, ne diyelim e, kabloyu takabileceğiniz, sivri bir teli takabileceğiniz e, bir bölüm bulacaksınız. Bu bölüme e, uydu kablosunu kolaylıkla takabilir, bağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.